Herkese merhaba arkadaşlar. Harika bir hafta ve harika bir video ile karşınızdayım. Bugün çok mutluyum aslında. Biliyorsunuz ki e, bu geçirilen rahatsızlık sürecinden dolayı ülkemizdeki salgın hastalık yavaş yavaş elini ayağını bizlerden çekmeye başladı. Şükürler olsun Rabbime ve ben çok mutluyum gerçekten. Hızla iyileşen hasta sayılarımız artıyor. E, aynı zamanda yeni vaka sayımız çok çok az. Hatta yani önemsenmeyecek derecede az ve ben çok mutluyum. İnşallah tez zamanda ülkemiz gerçekten gerçekten ama e, eskisi gibi olsun demiyorum. Daha iyi olmamız gerektiğini düşünüyorum. E, bu evrede ben kendimi yeniledim, tazeledim, e, arındım. Aslında <clears throat> çok affedersiniz, şöyle söyleyeyim. İlk üç hafta zor oldu benim için de. Ben sürekli dışarı çıkmıyorum ancak zorunlu dışarıya çıkamama e, duygusu insanı e, üzüyor açıkçası. Sadece bunu söyleyebilirim size. Ancak bu evrede ne oldu? Benim de psikolojim yerle bir oldu. E, kaygılarım başladı. Korkularım arttı. Ne, ne yapacağız? Ne edeceğiz bu süreçte? E, düşündüğüm kişi sayısı az belki sizlere göre ama e, daha fazla çoluğu çocuğu olan var. E, kronik rahatsızlığı olanlar var. Ne yapacağı konusunda tedirgin olan insan sayımız gittikçe artmaya başlamıştı. Ramazan ayındayız gördüğünüz üzere ve e, çok şükür olsun ki bereketli bir ay. Ben çok seviyorum Ramazan'ı. E, Allah'ın bereketi, rahmeti her zaman üzerimizde, bu durumda da e, üzerimizde olması gereken bir sürecin fazlasıyla üstündeyiz. E, ben hep şey demiştim böyle Şubat ayının girişinde, Mart ayının başında e, Allah bizi korur. E, bizler inançlı insanlarız. Ne kadar çok dua edersek o kadar çabuk ayağa kalkarız, silkene, silkeleniriz, silkeleniriz diye <laughs> konuşamadım birden. E, bu süreçte gerçekten birbirimize destek olduk. Dayanışmanın gücünü gördük birlikte. E, kişisel, kişisel olarak birbirlerimize yardım etmenin yanı sıra dışarıda hayvan dostlarımızı da unutmadık. Ben çok mutluyum. Arkadaşlarım da çok fazlasıyla yardım ettiler. Hepsinin eline, emeğine sağlık. E, bugün ne yapacağız? Geçen hafta mavi bir makyaj yapmıştım. Farmasi kalemi, farmasi renkli e, eyeliner ile. E, nasıl yaptım, ne ettim Nurcan Hanım merak ediyoruz dediniz. E, ilk aslında tam anlamıyla bir makyaj videom olacak bu. Neler kullanacağım sizlere tek tek anlatacağım, e, göstereceğim aynı zamanda. Çok büyük bir makyaj yapmayacağız ama günlük hayatta kullanabileceğimiz, hani böyle yapçık makyajlar vardır ya, on beş dakika içinde geliyorum. Ha, öyle bir makyaj olacak. Tabii ben bu süreçte anlatacağım için aynı zamanda benim videomu biraz uzatmış olabilecek bu e, süreç. Ama siz e, günlük alışkanlıklarınızda çok daha kolay kullanabileceksiniz. Benim cildim yağlı. Şu an nemlendiricimi sürdüm geldim. E, o yüzden mat fondöten kullanacağım. Stay Matte'in Elimde üç tane fondöteni var. Şöyle göstereyim. bir numara light olan. Bu sıfır yedi numarası. Bununla e, yüzümü kontür işlemi yapacağım. Aslında gölgelendireceğim, kontür de demeyeyim. Çünkü fondöten olarak yapacağım bunu. Bu da sıfır altı numarası arkadaşlar. Aslında yüzüme giden renk. Şu şekilde göstereyim. Ben üç tane fondöteni birden kullandığımı bir önceki videomda söylemiştim. Neden onu kullanıyorum? Gizlemem gereken yerleri e, ne yapıyorum? Aydınlatmıyorum, koyultuyorum. E, aydınlanmasını istediğim yerleri de açıyorum, göz altlarım gibi. O yüzden e, sırasıyla kullanacağım. Önce light'tan başlayacağım kullanmaya. Çok az alacağım fondöteni. Hemen şu şekilde. Önce göz altımı uygulayacağım için bir damlacık alacağım. Yani bu arada bunu yap, yaptıktan sonra da e, aynı zamanda kamuflaj <laughs> konuşamadım. Kamuflaj kullanmayacağım arkadaşlar. Neden kullanmayacağım? Çünkü bu yeterli olacak. Aynamı da aldım bu süreçte. Hafif hafif şu şekilde göz altıma koyuyorum. Eğer yetmezse biraz daha alacağım. Ama şöyle dairesel hareketlerle hemen sürmeye başlıyorum. Yani ben göz altlarımı aydınlatmak istiyorum. Göz kapağımın rengini de aynı şekilde aydınlatmak istiyorum ki eşit orantılı bir renk olsun. Çünkü göz kapağımızla göz altımız farklı renk arkadaşlar. Mutlaka siz de makyaj yaparken arkadaşlar çok az alın ürünleri. Yetmezse tekrar alırsınız. Bizim elimizin ayarı yoktur. Böyle bol kepçeyi severiz Türkler olarak. <laughs> Makyajda da öyleyiz açıkçası. Aman eksik olmasın, fazla fazla olsun diye. Bu arada evde spor yapanların sayısı artmış. Ben de meditasyona başladım arkadaşlar. Ee, yeni matlarımın siparişini verdim. Memnun kalırsam e, sizlerle paylaşırım. Memnun kalmazsam da paylaşırım, biliyorsunuz bunu. Ee, geçen gün annem N on birden Kur'an almış. Anneannem okusun diye büyük boyda. Firma Medine Pazarı diye bir yer arkadaşlar. Söylesem mi söylemesem mi insanların kusurlarını çok suratlarına vurmak istemiyorum ama bunlar şirket olduğu için e, anneme mes göndermişler Kur'an yerine. Adam e, Samsun'da bir firma. Özür dileyecek yerine diyorum ki eksik ürün, yani yanlış ürün göndermişsiniz. Biz bunu iade ediyoruz, bilginiz olsun. Bir hafta geçti zaten bu koronadan dolayı. Kargolar biliyorsunuz sıkıntılı bir süreçte. Hani e, özür dileriz, kusura bakmayın, hani elimizden geleni yapalım. Ya biz çok ürün gönderiyoruz falan filan, olmuştur bir yanlışlık diyor ama yanlışlık şöyle. Nuriye Doğanlar yazıyor gönderdiğim meste otuz altı numara mes.
Aynı zamanda onu da geçtim. Faturayı da yirmi dokuz liralık kesiyor. Yani bizim ödediğimiz rakamla aynı tutarda kesmiyor zaten. Doğal olarak bu bir yanlışlık değil. Bu bence bir düzmece. Şu olabilirdi. Kur'an faturası kesip yanlışlıkla içi değişmiş olabilirdi. Bunu anlarım. Ama siz e, kestiğiniz fatura eğer M E S faturasıysa Nuriye Doğanlar gerçekten M E S mi istiyor, ona bir bakmanız gerekiyor. Yani ödediği miktar belli. Neyse velhasıl kelam dün yurt içi kargo ile iadeye gönderdim. Ee, tabii ki şikayetimi şikayetim var nokta com'a yapacağım. Ee, açıkçası bunu da paylaşmaktan hiç gocunmuyorum. Çünkü işinizi doğru düzgün yaparsınız. Bizim gibi e-ticaret sitesinden para kazananlar da sizlerin yüzünden zorlanıyor. Çünkü gerçekten insanların inancını kaybettiriyorsunuz. Ee, sizin gibiler yüzünden de bizler maalesef ki ama maalesef ki e, sizin gibiler yüzünden zan altında kalıyoruz. Yani kurunun yanında yaş da yanıyor. Maalesef. O yüzden e, size hak veriyorum arkadaşlar. Hani ben bazen böyle e, müşterilerim beni arıyor, Nurcan Hanım ya gerçekten güvenilir misiniz? Şimdi insanın kendini de övmesi başka bir şey. Evet, yüzde yüz güvenilir bir insanım ben. yüzde yüz, yüzde yüz yani. yüzde doksan dokuz nokta dokuz bile demiyorum. Allah e, şaşırtmasın, beşertmesin. Hani cidden söylüyorum bunu, yüzde doksan dokuz. Ürün ne istediyseniz o gelir. Evet, belki hata olabilir yoğunluktan dolayı. Bundan hem fikrim. Çapraz koli olabilir, yanlış ürün. Bana faturası yanlış gelmiştir. Atıyorum içi doğrudur ya da içi yanlış gelmiştir, faturası doğrudur. Ama hem fatura yanlış hem içi yanlış. Yani Allah'tan yanlış bir yere de yollamamış, düşünün. Maalesef ki. Neyse, ben gene konuşmaya başlayınca böyle yüzümün göz altını aydınlattım. Yüzümde bazı yerler var böyle mesela nokta nokta. Oralarda da aydınlatmam gereken yerlere de hani mesela şu izin olduğu yere kalanı kullanıyorum arkadaşlar. Şu çizgilerimin olduğu yere. Çünkü ben böyle güldüğümde benim buralarım çok yanar. Şuralarım genelde izlerimin olduğu yer beyaz kalır arkadaşlar. O yüzden renk tonunu sağlamak için de şuralarıma hafif hafif beyazlar kalanını kullandım arkadaşlar. Ne oldu? Tasarruf etmiş oldum aynı zamanda. Şimdi gözaltı kısmım bittikten sonra farmasinin gene hemen söyleyeceğim. yedi numara olan Stay Matte, hatta bunu kaldırdılar galiba şu an. Ee, bu numarası yok. Ben de son elimdekileri maalesef ki satışa koymayacağım. Kendim kullanacağım. Anam, sol kulağım çınladı. Hayır olsun inşallah. Bismillah, bismillah, bismillah. Şimdi yüzümü gölgelendirme yapacağım dediğim gibi. Kontür işlemi yapmayacağım. O yüzden şöyle küçük bir fırça alıyorum. Yine çok az bir damla alıyorum. Şöyle göstereyim size ne kadar aldığımı. Bunu öne çıkartmam, çıkartmak istediğim yerlere uyguluyorum arkadaşlar. Tekrar aynamı alayım. Yani elmacık kemiklerimin olduğu yeri, Burnumun üzerine şöyle ve alnımın şu kısımlarını uyguluyorum. Ve dağıtmaya başlayacağım. Gördüğünüz üzere şu şekilde. Gene yuvarlak yuvarlak dağıtmaya başlayacağım. Hemen başladım. Hatta şöyle dağıtabilirim. Yukarı doğru yapıyoruz arkadaşlar. Burayı da aynı şekilde düzeltme işlemini küçük halime bakarak yapacağım. Ama ne demek istediğimi anlayabilirsiniz şu an. Eğer böyle böyle sürerseniz aşağıya doğru yüzümüz aşağıya doğru çekiyor. Maalesef ki düşük bir yüz ve canlı bir görünüm olmuyor. Tamamen e, nasıl söyleyeyim size, kirli bir yüz oluyor makyajla da birlikte. Ne kadar gülümserseniz gülümseyin dinç olmuyorsunuz. Ama yukarı doğru makyaj yaptığınızda, ki Hilal Hocam çok seviyorum. Bu önemli tüyoyu inanın böyle hafızamın derinliklerinde çıkarttınız. Ben tekrardan kaydettim. Ee, hemen işlemimize geçeyim. Çok konuşunca biliyorsunuz hepsi kuruyor arkadaşlar. Hemen şuradan da şöyle bir C yapıyorum. Bunu da böyle yukarı yapıyorum. Gördüğünüz üzere elmacık kemiğimi ortaya çıkarttım. Bunu da bu şekilde yapıyorum. Hemen burnumun. Benim burnum böyle biraz şişman olduğu için şuradaki çizgiyi ortaya çıkartıp şuradaki alın çizgimi de e, aydınlatıcı sürerek geriye itmiş oluyorum. Hemen ben burnumun şu kenarındakinin de gölgesini tamamlayayım. Şimdi bu gölgelendirme işlemi bittiğine göre kontür yapmadım, gölge yaptım. Yani yüzümün hattıyla en baştan oynamış oldum. Kendi asıl fondötenimi kullanacağım arkadaşlar. Hem bu aydınlık kısmı hem bu koyu kısmı çok kalmamış olacak ve e, bir düzene girmiş olacak. Hemen fondöten fırçamı değiştiriyorum. Stay Matte altı numarayı alıyorum. Aldım. Bu kadar. Tutar diyecektim ya. Hep alışverişten kalma. <gasps> Aldığım miktar. Neyse. Şimdi şu şekilde noktacıklar yapıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu şekilde yaptıktan sonra yaymaya başlıyorum. Önce sağ tarafımı yapacağım, sonra sol tarafımı. Gene yukarı doğru yapıyoruz. Göz altıma da giriyorum. Aslında elmacık kemiğimin olduğu yer tamamen gölgeli olarak duruyor ama az önceki gibi böyle koyu bir kahverengi değil. Yani şöyle kirli bir görüntü değil. Tamamen temiz bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi aynı şekilde sol tarafa da uygulayacağım.
Çeneye, dudak üstüne, buruna nasıl sürdüğünüzün önemi yok. İstediğiniz gibi sürebilirsiniz. Şuradaki çizgi kalmaması için şurayı şöyle çekip gene dairesel hareketlerle yedirebilirsiniz. Gene burayı da aynı şekilde yapıyorum. Evet, güzelce yedirdikten sonra kalanını da alın kısmıma uyguluyorum. Eğer çok kapatacağınız bir şey yoksa arkadaşlar böyle fondöteni çok yoğun kullanmanıza gerek yok ama damla damla arttırabilirsiniz yoğunluğunuzu. Pat diye çok fondöteni sürmeyin çünkü emmesi, dağılması inanın çok zor. Zaten e, benim cildim dediğim gibi yağlı bir cilt ve ne kadar çok fondöteni sürersem o kadar kusma riski artıyor. Evet, cildimin rengini eşitlediğime göre şu an arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Direkt e, gözüme kalemimi uygulayacağım. Onun üzerine de eyeliner uygulayıp rimelle dans yapacağım. Netlesin diye bekliyorum. Farmasi Express serisinin sıfır altı numarası arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Nurcan Hanım, gözünüzün üstüne pudra sürmüyor musunuz? Ee, dediğim gibi ben yağlı bir cilde sahibim. Pudra sürdüğüm zaman e, benim cildim evet bir saat çok güzel oluyor ama bir saat sonrası böyle tık tık yüzeyde kalıyor. Yukarı çıkıyor yani, kusma yapıyor. Ve e, göz altlarımda da böyle yumuşak yumuşak çıtırdamalar oluyor ve içlerine doluyor. Yüzüm normalden daha yaşlı duruyor. O yüzden direkt fondötenin üstüne uygulayacağım. Zaten mat bir fondöten olduğu için beni kurtarıyor. Sadece elimle şöyle tampon yaparak, bunu süngerle de yapabilirsiniz. Şu an buraya sünger getirmemişim. O yüzden şu şekilde gözümün üstüne tampon yapıyorum. Aynı şekilde bu gözüme de yapıyorum. Ve kalemimi süreceğim arkadaşlar. Çok kuyruğuna inmiyorum, bırakıyorum.
Işıktan süremiyorum. Şöyle yaparsam siz net görür müsünüz acaba? Bakalım. Evet, görürsünüz. Eyeliner'ım için bir alt baz uyguladım altı numara kalemle. Bunu neden yaptım? Eyeliner'ım dağılmasın diye ve rengi tam olarak ortaya çıksın diye. Çok kuyruğa gelmedim. Kuyruk kısmını yukarı doğru çekeceğim. Çok az veriyorum. Şu şekilde gördüğünüz üzere bu tarafa da aynı şekilde çekiyorum. Yine çok az yukarıya doğru verdim. Şu şekilde. Bunu da kalemin dibinden tutarak şuradan parmağımı yukarı doğru hareket ettiriyorum. Ve kalemin eyeliner gibi yukarı çekilmiş oluyor. Şu an üst gözümde kalemi işimiz bitti. Aslında altı da şimdi süreyim ki e, kuruma zamanı geçsin diye. Hemen altı da sürüyorum. Dediğim gibi bu videom ilk videom, e, <laughs> makyaj videosu. Açıları çok iyi keşfedemediğim için şu an izledikten sonra bir sonraki videomu çok daha iyi yapacağıma emin olabilirsiniz. E, göz mavi kalemin bittiğine göre şu şekilde göstereyim size. Sıra geldi eyeliner'ıma. Şöyle gösteriyorum. Metalik eyeliner arkadaşlar. Farmasi'nin yüz otuz on dört sıfır üç. Şu şekilde. Muhteşem rengini görebilirsiniz. Gözümün iç kısmından dışına doğru gidiyorum. Bir nevi alttaki kalemi takip ediyorum. Kirpik dibimin şu bitim noktasına geldikten sonra duruyorum arkadaşlar. Ve yukarı doğru eyeliner sürermiş gibi çok hafif ince bir çizgi. Şu şekilde ucunu temizliyorum. Çok azıcık alacağım. Şu şekilde yukarı doğru çektim. Çok ucundan değil. Şu şekilde gösteriyorum. Çok ucundan değil. Biraz daha altından tamamlama yapıyorum. Evet, şu an boş alanları da doldurduğuma göre şu şekilde görebilirsiniz. Kirpik dibimdeki boş alanları da komple doldurdum. İsterseniz göz pınarına kadar girebilirsiniz. İsterseniz benim gibi şu şekilde bırakabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. İsterseniz eyeliner'ı kaleminiz eğer gözünüzden akıyorsa, gözünüz sulu suluysa, saman nezlesiyseniz biliyorsunuz ki. İsterseniz eyeliner'ınızı da gözünüzün altına sürebilirsiniz ki kaleminiz dağılmaz e, diye. İsterseniz ben şimdi böyle süreyim.
Burada ne kadar çok isterseniz dedim. Kalemi sürdüm. Komple gözümün altına da eyeliner'ı sürdüm arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Sağa yaptığım işlemin aynısını sola da uygulayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, iki eyeliner'ımı da bu şekilde eşitledim. Kuyruklarını yukarı doğru yaptım. Sağ ile sol farklı ise kulak çubuğu yardımıyla düzelebilirsiniz, düzeltebilirsiniz. Benim şu an ikisi de şöyle baktığımda eşit. Hatta bunu biraz daha uzun çekmişim. O yüzden şu şekilde toparlama yapabilirim geriye doğru. Ve şu an eşit olarak görebilirsiniz. İçinden böyle beş altı saniye bekledikten sonra rimelimi sürüyorum. Önce kirpik kıvırma aletiyle kıvırıyorum. Farmaside var, alabilirsiniz arkadaşlar. Linkleri aşağıya bırakacağım. Hemen sağ gözümünkünü şu şekilde, kirpiklerinizi kırmıyor. Kesinlikle gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Sol gözümünkünü de şu şekilde. bir iki saniye bekliyorum. Kirpiklerim yerini alıyor ve kullanacağım ürünüm maskaram Optimal Style arkadaşlar. Hemen fırçasını da yakından göstereyim size. Fırçası çok güzel. Kirpiği çok güzel sarıyor. Ee, hem de tarıyor. Hem dolgun hem hacimli gösteriyor. Yakından şu şekilde süreyim. Siz de görün. Kirpiği nasıl kavradığını, tuttuğunu görebilirsiniz. Gözüm sulanmasın diye ben ışıktan bu tarafa doğru döneceğim. Ağız şekillerim çok komik <laughs> oldu. Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama. Şu an göz makyajımı bitirdim arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz, bakabilirsiniz net bir şekilde. Şu an ee, ne yapacağız? Kaşlarıma bir şey sürmeyeceğim. Kaşlarımı boyamayacağım. Çünkü yeterince gözlerim mavi ve e, göz alıyor. Çok far sürmediğim zamanlar kaşlarımın rengini biraz daha koyulaştırıyorum. Ama şu an koyulaştırmayacağım. Sadece kaş e, maskarası süreceğim arkadaşlar. Hemen kaş maskarama bakayım. Umarım getirmişimdir. Arkadaşlar kaş maskaram.
Şu şekilde gösterebilirim. Bu renksiz arkadaşlar. Ee, normalde bunun renkleri de var. Kumral, gri olan, koyu kahve olan. Onu da alabilirsiniz. Ama ben fondötenimin e, sürdüğüm zaman hafif böyle bulaşma oluyor ya. O yüzden e, asıl kaşımın rengi ortaya çıksın diye şeffaf. Yani aslında bir nevi silici, clear görünümünü, görünümünü sağlıyor. Görüyorsunuz iki kaşımın arasındaki farkı. Bu şekilde tarayabilirsiniz. Bir de renksiz olan da şöyle bir şey var. İstediğiniz kadar sürün, derinize gelsin, renk vermediği için e, yamuk bile sürmüş olsanız sıkıntı yaratmıyor. Çünkü renk vermediği için bir yerlere bulaşma riski yok. Evet, kaşlarımızı da hallettiğimize göre e, gözümüzün altına, iç kısmına birazcık beyaz kullanacağım. Evet, göstereyim ama önce farmasinin beyaz göz kalemi şu şekilde. Bu eski ambalajı. Yine Express'te de var aynı beyazlık. Şu şekilde. Gözlerim daha anlamlı oldu İçine beyaz sürünce. Şimdi e, rimelimi sürdüm ama üstte kirpiklerimi sürdüğüm kısmı şuraları beyaz olduğu için oraları da siyah kullanacağım. Bu da farmasinin göz kalemi, eski göz kalemi. Waterproof olan, elimde olduğu için kullanıyorum arkadaşlar. Normalde Express'tekini de kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Gözlerinizi daha çekik yapabilirsiniz. Ve aynı zamanda boş gözükmez. Farkı görebilirsiniz. Yine bunu da süreceğim. Gözümüzün iç kısmına sürüyoruz arkadaşlar. İkisini de sürdüğüme göre böyle hafif gözleriniz sulu sulu olabilir. Şu şekilde yukarı baktığınızda sulanma gidecektir. İçinizden üçe kadar sayıyorsunuz. bir, iki, üç diye ve gidiyor <laughs> diye tık diye gitti. Şimdi e, yüzüme birazcık renklendirme işlemi yapacağım. Hangi allıkları kullanayım? Şurada ikisi de birbirinden güzel şeftali tonlarında allıklarım var. Birisi on beş numara soldaki. Bu da sıfır altı numara. Hemen on beş numarayı şöyle elimde göstereyim size. Görebiliyor musunuz? Ben esmer olduğum için o kadar çok gösteremiyorum ama şu şekilde. Ha, neden gösteremedim bugün ben? Şöyle yapayım. Rengi belli mi? Bu on beş numara arkadaşlar. Esmer olduğum için çok belli olmayabilir rengi. Ama bildiğiniz şeftali. Evet, aydınlan aydınlan. Çok güzel bir şeftali tonu. Şimdi bir de altı numarayı da sağ elimde deneyeceğim, size göstereceğim. Bu da altı numarası.
Ben her ikisini de kullanacağım. Koyu olanı, yani sağ elimdeki açık rengi, sol elimdeki biraz daha koyusu. Koyu olanı şu arka tarafa gölgelendirme için kullanacağım. Açık olanı da daha dinamik bir görüntü vermesi için ön tarafa kullanacağım. Hemen şuradan allık fırçamı alıyorum. Koyu olanı şu şekilde yaptıktan sonra bir kere üflüyorum, bir kere tık tık yapıyorum. Fazla olan gidiyor. Şu şekilde sağa sola yukarı, sağa sola yukarı. Bu şekilde yüzümüzü yukarı doğru çekmiş oluyoruz aynı zamanda. Bu tarafa da aynı şekilde yapmıştım biliyorsunuz. Tekrar sağa sola yukarı, sağa sola yukarı. Yani yüzümüzü şu şekilde yukarı doğru çektirmiş oluyoruz. Şimdi yüzümüzü daha genç, dinamik ve lolita göstermek için açık renkli olanı da arkadaşlar allık sürdüğüm tarafın diğer tarafıyla gülümsüyorum ya da öpücük atıyorum. Her ikisi, her ikisi de olabilir. Yuvarlak bir şekilde sürüyorum. Diğerini yanına getiriyorum. Ve burun kenarlarıma sürüyorum şu şekilde. Şimdi her ikisini karıştıracağım arkadaşlar. Şöyle fazla olanları elimden alıyorum. Fırçamı biraz temizlemiş oldum. Şimdi her ikisini şu şekilde karıştırdım ki ikisinin arasındaki o orantı kapanmış olsun ve birbirlerine girsin, karışsın diye. Bunları da böyle yukarı doğru. Bu tarafı da. Yüzümüz ne yaptı? Yukarı doğru çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu şekilde çekilmiş oldu. Şu an e, böyle dolu dolu bir dudak makyajı yapmak istemiyorum. Hemen e, bir lip gloss ya da ne alabilirim? Mat bir ruj alabilirim arkadan. Görüyorsunuz mu? Sparkle çok güzel duruyor yalnız. Bu ara ona taktım. İlk elime attığım neyse onu alacağım. Gördüğünüz üzere süngeriyle birlikte geldi. Mat serisinin. iki yüz dört. İnşallah makyajıma uyumludur. iki yüz dört numarası. Evet, dudağımızda deneyelim. Çok rengi uyum sağlamazsa, çünkü benim dudak rengim koyu, üzerine bir tane e, lip gloss geçebiliriz. Bence güzel.
Evet, dudağımıza da iki yüz dört numara Goddess'i de kullandığımıza göre sizce parlatıcı sürsem mi sürmesem diye aklım kaldı ama ama gözlerim şu an böyle alev alev yanıyorken bir parlatıcı kullanmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Makyajımı şu şekilde bakabilirsiniz nasıl olduğuna. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kullandığım ürünlerin linkini tek tek aşağıya koyacağım arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna gelirken sizleri farmasinin yeni çıkan Signora Emerald Emerald parfümüyle uğurluyorum. Pıs pıs, öylesine sıkıyorum. Şu an kendime sıkıyorum. Oh. Ve ben ufak yeğenimi alıp sahile gezmeye gidiyorum arkadaşlar. on üç kırk sekiz tam zamanı ve ben harika makyajımla en azından gezmeye gitmedi dedirtmeyeyim diye kendime bir koru sahilinde bir tur atayım arkadaşlar, değil mi? Olsun o kadar yani. Eğer ki bu videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, daha fazla böyle videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, aynı zamanda bir sonraki video sizin istediğiniz konuyla alakalı olmasını isterseniz mutlaka bana iletişim numaralarımdan ya da alta yorum olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi kocaman kokulu kokulu öpüyorum. İnşallah bir sonraki videoda Allah'ım karantina süreci bitti diye bu heyecanla çekmeyi bana nasip eder. Hepinizi e, önce Allah'a sonra kendinize emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.